Al bakalım.
Al bakalım.
Sen buna bak, ben buna bak.
Kolay gelsin.
Karıştır, karıştır.
Allah! Göğü bilirim dersin, debbalığı bil derler. Musikiden anlarım dersin, pisliğin içinde yüzeceksin derler. Murat nedir, amaç nedir bilseydik, vazifemizi huzur içinde icra ederdik. Haydi Mustafa, ya sabır. Ya sabır. Ya sabır Mustafa. Bir elmas idim körler çarşısında. Kara kömür pahasına satıldım. Kim kömür, kim elmas onu görmeye. Kor ateşler içine atıldım. Ya sabır, ya sabır.
Aldım abi.
Görmedin mi sanırsın? Ha?
Bakmadan gören sensin Mir.
Yemez misin?
Yemem değil Malik, yiyemem. Olmamış yemeği olmak gerek. Bugün onu öğrendik.
Öğrendik mi? Ha? Menzile varmak yerine yolda seyre dalmayı öğrendik mi?
Bu iş böyle olmaz. Kokuya alışırsın dediler. Alışılacak gibi değil. Allah'ım sen bana kuvvet ver. Sen bana sabır ver. Benim aklı melekelerimi koru Allah. En çok da burnuma kuş kuvvet ver. Kul önce kendine çare olacak. Ben yapacağımı bilirim.
Mustafa Efendi, nereye gidersin? İşlerin durur.
Siz zoru çok seversiniz. Ben işi kendime kolay kılmaya giderim.
Tamam, ben bunları aldım o zaman.